Merhabalar, ben Cansel Kemiksiz. Rota Futbol ekranlarına hoş geldiniz. Bu hafta Süper Lig'de ligin ilk derbisi oynanıyor ve Beşiktaş evinde Galatasaray'ı ağırlıyor. Gördüğünüz gibi taraftar çok heyecanlı. Biz de maç önü taraftarların maç hakkındaki görüşlerini sizlerle buluşturuyoruz. Beşiktaş Galatasaray'ı ağırlıyor. Ne düşünüyorsun?
Bu akşam çok rahat yeneceğimizi düşünüyorum. İçimden 3-1'lik bir skor geçiyor. İnşallah daha fazlası olur. Bu saha bu akşam onlara dar gelecek.
Beşiktaş şu anda Galatasaray karşısında çok üstün bir oyun sergileyecek. O yüzden Beşiktaş'ın taraftarlarına şunu söylemek istiyorum. Yani Pjanic, Josef, Alex Teixeira ile bir orta saha karşısında Beşiktaş'ın orta sahasına karşı işte Berkanlı, örnek veriyorum Cicaldau'lu Galatasaray kesinlikle yanıt veremeyecek. Ve şunu söylüyorum, 5-0, 4-1, 5-1 gibi skor bekliyorum.
Bugün inşallah kazanacağız. Kazanmaya gidiyoruz gördüğümüz gibi. Taraftarımız da arkamızda. İnşallah Sporting Lisbon yenilgisini unutacağız ve lige gerçekten sağlam bir dönüş yapacağız.
Bir de skor tahmini alırsam?
Skor tahmini 2-1 diyorum. Yeneceğiz inşallah.
Şimdiye kadar Vodafone'da puan vermedik, onlara vermeyeceğiz.
Peki sizden de bir skor tahmini alayım.
3-0 Beşiktaş.
Biz bugün fark bekliyoruz. Biz 3-0'a üzüleceğimizi düşündük az önce içeride içerken. 3-0'a üzüleceğiz. Biz 4-5 istiyoruz. Batshuayi'nin patlama yapacağı bir maç bekliyoruz. Ve şov yapacağımız, tribünlerimizin şov yapacağı bir maç bekliyoruz.
Maçı neler diyeceğiz? Biz Beşiktaşlıyız. Belçika'dan geliyoruz bu arada. Yurt dışından. Valla Beşiktaş bugün yenecek inşallah. Gönlümüz onunla, kalbimizde. 2 günlüğüne geldik. Yani öyle.
Sizden de bir skor tahmini alayım.
Ben şimdi gizli söylüyorum aslında. <laughs> Ben Galatasaraylıyım. <laughs> İnşallah kazanacağız.
Çok heyecanlıyım öncelikle. Ankara'dan geldim maç için. Beşiktaş'ımızın kazanacağını umuyorum. Teixeira'dan gol bekliyorum. Özellikle de Batshuayi'den şu şanssızlığını kırmasını istiyorum.
Almaya geldik. Alıp gideceğiz sanırsam. Derbiler heyecandır. Bence de bu heyecanı hak eden maçlardan biri olacak. Kazanmaya geldik.
Beşiktaş bugün sahadan 2-1 galip ayrıldı. Neler diyeceksiniz maç için?
Yani maç için ne diyebiliriz? Atmosfer güzeldi ama çok gergin bir ortam vardı. Şöyle gergin, taraftarlar gergindi. Yani kazanmamız gereken bir maçtı. Uzun süredir de galip gelemiyorduk. Böyle bir önemli bir galibiyete ihtiyacı vardı takımın. O yüzden kazandığımız için mutluyuz. Takımımızı kutluyoruz. Sergen hocamızı kutluyoruz. İnşallah daha iyi olacak takımımız. Bundan sonraki maçlara bakacağız inşallah.
Çok teşekkür ederim. 2-1 galip geldi. Neler diyeceksin maç için öncelikle?
Beşiktaş iyi oynadı ve sonuç olarak da hak ettiğini kazandı diyelim.
Peki daha önce derbi maçı izlemiş miydin?
Hayır.
Atmosfer nasıldı sence?
Atmosfer çok iyiydi. Gerçekten kulakları sağır eden bir ses vardı.
Peki en çok sevdiğin tezahürat hangisi?
İnanın çocuklar.
Evet, çok mutluyuz. Gerçekten hak ederek kazandığımız bir 3 puan oldu. Bütün Beşiktaşlara armağan olsun.
Beşiktaş bugün evindeki ilk derbiyi kazanmayı bildi. Neler diyeceksiniz?
Ersin.
Ersin. Aynen Ersin. Ersin çok önemli bir faktördü. Ama Beşiktaş da çok güzel oynadı takım olarak.
Antalya'dan geldi kardeşim.
Tabii. Antalya'dan buraya Galatasaray'ı yenmeye geldik. Yendik, dönüyoruz yani artık.
Yılın ilk derbisinde Beşiktaş evinde Galatasaray'ı ağırladı ve Larin'in attığı iki golle 2-1 galip gelmeyi bildi. Biz de Rota Futbol ailesi olaraktan maçın öyküsünü sizlerle buluşturduk. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.